Teşekkür ediyoruz bu özel günde bizleri bir araya getirdikleri için. Sayın Valim, şimdi baktığımız zaman Artvin'e, örneğin Hopa, Sarp Kapısı binlerce insan geçiyor. Turizm açısından Artvin'in hanesine yazılıyor. Bunca baraj yapıldı Çoruh Nehri üzerine, girdileri milyon dolarlarla Artvin'e yazılıyor. İşte her şey Artvin'in kalkınmada öncelikli iller pozisyonunda girdilerden dolayı farklı değerlendiriliyor. İlimizin gerçekten en büyük sorunlarından birisi fabrikasının olmaması. Yani gençlerimizin istihdam alanlarının gerçekten çok kısıtlı olması. Ve şunu söylemek istiyorum. Bununla alakalı devletimizden, çünkü biraz sonra Limak işçilerini çıkardı, işte Doğuş yavaş yavaş artık oturuyor her şey. Bir sürü gencimiz yavaş yavaş işsizlikle tanışmaya başlayacak. Küçücük bir ilde yaşıyoruz. Göç verirsek zaten biteriz. Ve az önce siz de bahsettiniz kafes balıkçılığından. Ve yine Yusufeli Barajı ve diğerleri de bunların da ihaleleri yapılıyor. Bunlar devam ediyor bu şekilde. Ben bir Artvinli olarak, az önce siz de espri yaptınız da sen de gazetecisin diye, biz yirmi yıldır Sayın Valim Çoruh T V ile başlayıp Artvin'de bu işi kenardan kenardan götürenlerdeniz. Ve şunu söylemek istiyorum. Acaba devletimiz burada Artvin halkını bir araya getirerek kooperatifçiliği ön plana çıkararak, bu kafes balıkçılığını öğreterek, başka türlü şekilde, yani tekelleşmeden gerçekten gerçek anlamda yöre halkına, yani barajlardan sonra çünkü buna çok ihtiyacımız var. Böyle bir çalışma yapılamaz mıydı? Yani bunu çok merak ediyorum. Bu kadar imkan varken, somon burada dünyanın en iyi somon yetiştirilirken, o kaynaklarda sanki bütün girdiler beş yüz milyon Artvin'e girmiş gibi görünüyor. Ama bize ne faydası var? Bununla alakalı bir çalışma olacak mı? Ya da Artvin halkına nasıl bir katkı sunacak? Bununla alakalı bir çalışmanız olacak mı Sayın Valim? Sizi çok seviyor Artvin halkı. Gitmeden önce de sizden gençlere bir proje bekliyoruz. Saygılar.